Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şu kocaman merdivene çıkacağız. Hadi gel oğlum. Sonra puf yapacağız.
Beni bekle, geliyorum zıplaya zıplaya.
Gel gel bakalım zıplaya zıplaya.
Sen de zıplıyorsun.
Çok uzunmuş bu merdiven. Bitmiyor.
Gidecek şuradan.
Bitmiyordu.
Ben seni geçeceğim.
Hadi geç beni.
Anne dur, geçmek istiyorum ya. Dur, geç.
Anam geçti bu iş beni. Bu iş beni geçti. Olamaz.
Kendi
Evet, çok yoruldum ya. Çok yoruldum arkadaşlar ya. Oh be, sonunda gelebildik.
Aa, burada başka birileri de var.
Merhaba kız. Ne yapıyorsunuz kızlar? Hadi buradan aşağı atlıyor şimdi. 2, 3. Atla. Uhu, gidiyoruz, gidiyoruz.
Ben çok hızlıyım senden.
Oo, anam merdivenden aşağı düştüm Buğra. Olamaz. Öldüm galiba.